Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna'dan Türkiye'ye teşekkür. Ukrayna Altyapı Bakanı Oleksandr Kubrakov, Tahıl Koridoru Anlaşması'nın süresinin yüz yirmi gün daha uzatılmasında verdiği destekten dolayı Türkiye'ye minnettarlığını bildirdi. Ukrayna Altyapı Bakanı Kubrakov, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden dünya pazarına ulaştırılmasını sağlayan anlaşmanın süresinin bir daha uzatılmasında Türkiye'nin yaptığı çalışmaları değerlendirdi. Kubrakov, Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın imzacısı olarak Türkiye'ye ve bizzat Bakan Hulusi Akar'a daha önce imzalanan anlaşmaya sarsılmaz bağlılığı ve anlaşma süresinin yüz yirmi gün daha uzatılması için verdiği desteğinden dolayı teşekkür ederim ifadesini kullandı. Temaslarımızı sürdüreceğiz. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya'nın Tahıl Koridoru Anlaşması'nın altmış gün süreyle uzatılmasına sıcak bakmasına ilişkin olarak yaptığı değerlendirmede, Tahıl Koridoru Anlaşması'nın ilk haline uygun olarak yüz yirmi gün daha uzatılması düşüncesi ile görüşmelere başladıklarını belirterek, bunun devamı önemli. Bu manada iki ay yerine yüz yirmi gün olması konusunda da temaslarımızı sürdüreceğiz. Taraflar bunları değerlendirecekler ve kararını verecekler. Birleşmiş Milletler de bizimle benzer şekilde düşünüyor. Görüşmelerimizi sürdürüyoruz. Bunu inşallah kısa sürede olumlu şekilde çözmeye çalışacağız ifadelerini kullanmıştı.